Merhaba arkadaşlar, bugün önemli bir açıklama için geldim. Bana neden animasyon gelmiyor diyenler var. Bunları bugün cevabını göstereceğim. Cevabını bugün öğreneceksiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gördüğünüz üzere şu anda ben bir animasyon üzerinde çalışıyorum. Tek bir tane de çalışmıyorum. Birden fazla şeyden çalışıyorum. Bu videoda telif yersem eğer çünkü bu bunun telif yeme şeyi var. Şu anda neler düşünüyorum, şeyini aldım. Ama geçen arkadaşım da mesela almış. O yüzden bir şey olmaz diye planlıyorum. İnşallah bir şey olmaz. Hatta şu anda bunu animasyon üzerinde çalışmıyorum. Hemen çıkalım. Başka bir animasyon üzerinde de çalışıyorum. Allah. Şu anda nerede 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 nerede? Şuradan CapCut'a girelim. Hayır. Şablon, niye şablonlardayım? Düzen. Bakın. Şunu şurada bir şey üstünde de çalışıyorum. Burada bir animasyon üzerinde çalışıyorum. Gördüğünüz üzere. Daha göstereyim size şu anda. Böyle bir animasyon üzerinde çalışıyorum. Bu animasyon bitince zaten size haber vereceğim. Uzatalım şunu.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi şunu uzatalım biraz. Bir tık uzat. Ve bindirme yoluyla ekliyorum buralara. Bakın. Hemen bir saniye. Bu üzere tıklayayım. Bakın burada zaten görüyorsunuz. Şimdi CapCut'ta daha yeni olduğum için kötü animasyonlar yapıyorum. Burada gördüğünüz üzere burada bindirme yoluyla yaptım. Buraya da bir bindirme yolu ekleyeceğim. Şimdi şöyle bindirme ekle tıklayalım. Sonra böyle tıklayalım. Hmm. Nerede, nerede, nerede? Burada değil. Böyle işte yapıyorum yani. Hiç endişe etmenize gerek yok. Garden Doncik iki de şu, şu an bir ile iki yayında. Onu, onu da söyleyeyim. Hadi bay bay.